Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir de ondan sonrasında saklambaç oynayacağız.
Bugün sizlerle birlikte noodle videosu çekiyoruz.
Sen
Evet, şu anda böyle aya ikimizi gösterecek şekilde nasıl yapabiliriz? Sen buraya geçebilirsin.
mesela aynen ben geçeyim oraya.
Allah. Bu arada şu anda ikimiz de gözüküyor biliyor muyuz? Dur bir dakika. Tamam, şu an biraz yana gel.
Gözüküyoruz.
Birleştirelim sandalyeleri. Biraz benim tarafıma gel. Şuraya gel. Ortaya otur. Bakayım şu anda gözük. Şu an adını da oraya çek. Şimdi ben şöyle yapsam.
Bir dakika aslında bir şeye bakmam lazım.
Ne?
Bir dakika geçtiyse artık açabiliriz.
Geçti.
Son beş saniye. beş, altı, yedi.
beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Bitti. Şimdi açabiliriz.
Bu arada çatalım nerede?
Benim vallahi buradaydı.
Acaba ben babaannem mi attı?
Al.
Çöpe bak.
Al seninki orada.
Çöpte zaten.
Hayır Asya, sen, o benimki, bu senin. Ben açtım çünkü. Arkadaşlar şimdi tabağı açıp karıştırmaya başlıyoruz.
Evet. Ben böyle dur sadece şöyle. Ha, şunun üstüne koy.
Dikkat et, yanarsın.
Bu arada bunu biraz daha mı bekletmemiz lazım anlamadım. Ha, iyi iyi. Sadece indomie'lerin dökülürse biraz şeymiş. Ağırmış.
Zaten böyle. Bütün noodle'lar Asya böyle.
Elime döküldü ya. Yandım. Dur dur. Şunun suyunu akıtayım. Dökülmesin elime artık. Bu arada çok dikkatli ol, sıcacık suyu.
Benimki bitti. Asay bitmiş bitmiş.
Bitti bitti. Evet şükür bitti. Bu arada biraz biraz yana git.
Şükür bitti arkadaşlar.
Yana, benim yanıma kay. Dur, kamera. Böyle biraz daha kay yanıma. Biraz daha. Nadını da al. Evet şu anda yan yanayız. Öyle gözüküyor. Ben böyle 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 onu makasla açmam gerekiyor.
Makas.
Makas yok. Babaannemden koş makas isteyelim. Sen iste hatta.
Babaanne.
Arkadaşlar ilk defa köreli bir de şeyli yiyorum ben.
Makas gerekiyor.
Bu arada bir sürü kat kat yedi. Ben köy arabanda hiç yemedim. Başka, başka her türlüden yedim. Ama şöyle indamile közlü yedim. İndamili yemedim. Hiç böyle de görmedim. Böyle nazalarda gördüm de bunun içinde toz olurdu. Toz gibi bir şey yok bunda. Şu anda ben gözüküyorum. Buraya biz şöyle dökmek istiyorum. Şu şöyleyken şuradan kesip şöyle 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 dökecek. Allah. Böyle dur dur dur. Ver ver.
Aç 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 aç.
Parmağını uzak tut. Al. Allah bu ne büyük makas. Bakar mısınız ya? Nedense kocaman makas almışsın. Bana daha büyük makas bulamadın mı? Dur dur. Şöyle dökülür. Dökülüyor. Şunu ben hiç dökmeyeceğim. Tuz birazcık. Tuz dökeceğim o kadar. Ben şunu biraz daha kesmem lazım. Nasıl keseceğim? Kesmiyor bu makastan. Nedense.
Yavaştan benimki döküyor.
Benimki döküyordu. Ön uçta kaldılar o yüzden. Tamam, bitti. Tuzu çok az. Şu ortadan ikiye bölebilirsiniz. Tamam, ikisini de ortadan şöyle gördüğünüz gibi kestim. Acı sana hediye ediyorum Bora. Tuzdan çok az dökeceğim için. Tuzdan fazla ister misin? Bora, tuzdan fazla ister misin Bora?
Bir dakika asist kes. Yok. Az isterim ya.
Ben tuzu çok az dökeceğim. Bu tuz değil ki. Indomie bu.
Asya köri.
Köri dökeceğim. Köri, köriymiş bu. İlk defa böyle bir şey yiyorum bu arada. O yüzden tuz zannettim.
Biraz da eskiden hani adı diyorduk ya.
Nasıl
Hepsi köriliydi.
Köriliydi de Indomie körili hiç yemedim.
Yedin Asya. Ben sana yedirdim.
Sen sadece körili istemiştim ben sana o günler. Sen gittin.
O A yüz bire gitti. A yüz bire gittiğimiz günler dedi. Bakkaldan aldığımızdakiler var ya.
Hı.
Onlar işte Indomie köriliydi Asya.
Ne, ama bardak hiç yemedim diyorum ben.
Onda ben de, onda sen de haklısın. Ben de hiç yemedim. Ama birazcık gözümde yedim. Nerede yedim anlatayım mı?
Ne diyeyim?
Dilenkent'te.
Orada ben de gördüm. Aslında orada acıydı döktün şu. Ay ya.
Acı.
Bize ben onu ağzıma aldım. Ben alttakileri karıştırmaya çalışıyorum.
Of. Of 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 of.
İyice karıştırdık. Sosları döktük değil mi? Ben çok az acı katıyorum. Şuradan minnacık elime dökersem. Elime dökülmüyor. Ha bakın elime döktüm. Çok az, siz göremiyorsunuz galiba. Ay elim yanıyor. Bir, bir tane, iki tane. <laughs> Bu ne? Yok, bu acı değil.
Arkadaşlar çok güzel. Bakın. Ben ilk yudum, ikinci yudum ağzıma alıyorum.
Dört. Tamam. Bir tane daha. İki dedim. Üç, dördüncüyü koydum ben herhalde. Bir, iki, birden sonra üçüncüyü falan da koydum içine. İki dedim mi hatırlamıyorum ama.
Aceleyelim arkadaşlar.
Ne biçim yiyorsun ya? Neyse gel. Şuraya gel şuraya. Of ya.
Arkadaşlar ben su alacağım. Sana vereyim mi?
Ver. Buradan. Ya. Alamadım.
Su içiyoruz. Al kendi bardağında kendin iç. Ben kendimi yapıyorum.
Kırmızıymış. Güzel. Acaba noodle'ım şu anda çekiliyor mu?
Arkadaşlar bakın şu, şu şeye bakar mısınız?
Noodle'ım nereye? Bakayım gözüküyor ama. Ya ben aslında noodle...
C Z N Burak.
Ben aslında noodle'ların sadece bardaklarını seviyorum.
Diğer, diğer aşçılar elini
Ben bardak noodle'ları seviyorum. Diğerlerini sevmiyorum.
elsiz kullanamazken C Z N Burak elsiz kullanırken
Bana videodan, bana videodan gözükmüyorsun, gözükmüyorsun. Benim adım dur, gözüküyor musun bakayım? Ha, gözüküyorsun.
diğer aşçılar elini ac- acıtmamak için ön güvenlik alan alanlar. C Z N Burak ise e, güvenlik almayan aşçı.
Bu da, dur bir dakika.
Kamerayı düşecek de ondan ayarlıyorum. Ondan bakayım. Bora.
Aslı sen biliyorsun, bilmiyorsun bunu şey yaptı.
Bora gel bir bu.
Bunu C Z N Burak yaptı. Bak vallahi C Z N Burak yaptı.
Hiç tatmadım da biraz gel Bora.
Şaka şaka.
Biraz gel şuraya gel. Bora kamerada az gözüküyor.
Arkadaşlar size bir soru. Sizce Volkan Demirel var ya, Fenerbahçe'nin eski kalecisi. O C Z N Burak'a benziyor mu yorumları?
Ben biliyordum.
Yorumlara.
Söylemeyeyim arkadaşlar yazın. Sen, ben biliyorum.
Ne?
Ben biliyorum ama arkadaşlar yazsın. O yüzden söylemiyorum. Böyle midemi bulandırıyorsun ya.
Burası neresi? Kelle paça gecesi.
<laughs>
Ne yapıyorsunuz bakayım? Yediniz mi?
Yiyoruz.
<laughs> Hani bakayım nasılmış? Göreyim bakayım.
Aa, bak istersen.
Hani canım bakayım. Aa, aynı sizin şey tel makarna gibi.
Bak.
Gördüm, gördüm.
Bak.
Gördüm yani gördüm.
Babaanne bir tadına baksana.
Ama ben öyle şey yemem yani.
Japon falan değil babaanne.
Yok. Tadına baksana sen ya. Tel makarna. Güzel güzel. Yemek yiyeceğim.
Dökülenlere bakın ya.
Sakın bunu cam, cam bardakta demeyin, de, denemeyin, çat diye üzerinize düşer, ayağınız ayağınıza cam batar. Benim de elimi bıçak kesti.
Benimki de yandı. Parmağım.
Hayır, sendeki hastana, seninkine yağ sıçradı.
Yo yandı.
Sıçradı.
Yandı.
Sıçradı.
Özüm teyzeme söyledim yandı dedi.
Gel. Gel.
Biz başka yerde geliyor ya. Burası görmez onu. Video çekeriz video. Allah Allah.
Ne yapayım Allah Allah ya, gönül çekti.
Girdi ya. Ben neredeysem orada yiyor ya. Az kalmış senin. Biraz daha ister misin? Hı?
Hayır.
Koyayım koyayım.
Hayır.
Neden?
İstemiyorum.
Buraya. Ben çok az yedim.
Dondurayım pasta.
Bu arada bir saatte çok aza getirmiş ben. Buraya kadar getirebildim ya. Bu arada ben patladım şu anda. Ama yiyeceğim. Sen yemeyeceğine göre günah olmasın. Yiyeceğim. Dondu. Su. Su doldurur musun?
Git kendin doldur.
Wow. Dur videoyu ayarlayacağım. Dur.
Yok.
Videoyu ayarlayacağım.
Arkada ben ne hareketler çekiyorum bu arada yüz ifadesiyle. Siz bir görseniz.
Aha, aha. Like atın.
Bu arada boğulacak eğer like atmazsınız ne olur like atın. Arkadaşlar like attığınız için teşekkür ederiz. Bu arada boğulmaktan kurtuldu. Ama yine kendini boğmaya çalışıyor. Abone olmanızı istiyor şu anda.
on saniye, size on saniye veriyorum. on saniye içinde abone olmazsanız ölüyoruz.
Kusacağım. Dur sana biraz koyayım.
Arkadaşlar bu videoya abone olup like atıp yorum yapmazsanız hı,
Ben yemeğimi yemeyeceğim.
vefat edeceğim. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır, sıfır.
Arkadaşlar abone olup like atarsanız bu arada bu noodle'ı yedireceğim.
Hayır.
Bu arada acılı noodle ister misin? <laughs> Ben yemeyeceğim. Bu arada ben kusmaya gidiyorum. Arkadaşlar.
Arkadaşlar beş saniye içinde abone olmazsanız Asya kusacak. beş, dört, üç, iki, bir. Teşekkürler. Kusması geçti.
Yo, ağzımdakini tüküreyim.
Yani balgamı çıktı. Balgamı çıktı. Bir de.
Baba noodle'ını aldım. Daha yemem. Hayır daha yemedim. Bu arada, bu arada em, iki lira.
Baba.
Neden? Olsun baba evdeyiz.
Baba.
Poşete koyarız evdeyiz. Evdeyiz. Evdeyiz.
Ödeyin benimkini. Ben yemeyeceğim.
Ben, ben yedim. Ben bitirdim. Ben bitirdim.
Boranın ağzını gösterebilir miyiz? Buna da kusacak. Arkadaşlar kusacak şimdi. Arkadaşlar ne olur like atın, bana kusması gidecek. Bana bana alıp yapmayı.
Kalk kalk.
Arkadaşlar ne olur like atın.
Kapat o tuvaletin kapısını, soğuk gelmesin.
Ucuz atlattık. Arkadaşlar abone olmadığınız için, like atmadığınız için bana gitti. Kusmaya. Ama gerçekten kustu arkadaşlar.
Onlar ağrımış, okyanus.
Evet arkadaşlar ben gidip geliyorum.
Ya ben
Düzgün mü takmışım?
Baba rol yaptık ya. Tamam baba telefonu getireceğim. Bir şey diyebilir miyim? Aslında baba, baba o kokmuyor. Tuvalet. Bir, ben bir rol yaptım. Şey var ya şu musluk. Onun altı iğrenç kokuyordu. O, o geldi. Evet.
Asya.
Hı.
Erken değil.
Ne?
Erken.
Burada videoyu sonlandırmadık. Böyle sonlandıralım. Bana gel. Arkadaşlar videonun sonuna geldik diyeceğim ama Bora Bey gelemiyor. Gelecek birazdan. Bir dakika. Videoyu sonlandıracağız yani.
Evet.
Ay şükür ya.
Arkadaşlar güzel bir videoydu.
Videonun
Herkese görüşürüz.
Bu arada sen devam et. Devam et öyle yapmaya.
Abone olun.
<laughs> Arkadaşlar son olarak bu da en başta elimdeyken abone olun yapacak. Şimdi sen elimdeyken yapacaksın. Abone.
Abone olun. Abone olun. Abone olun. Abone olun.
Baba de bay bay de.